Hoş geldiniz sevgili ikizler, sıra sizde. Evet ikizler, şimdi o güzel bir kartla başladık. Evet, şöyle bir daha çekelim. Sevgili ikizler, sizi biraz gergin gördüm. Bakın. İlk kartınız güzel bir kart. Öncelikle onu söyleyeyim. Duacı olduğunuz, çok istediğiniz bir şey gerçek olacak. Ama gerginliğiniz çok fazla. Şimdi kafaya taktığınız bir sağlık sorununuz olabilir. Çünkü biraz ameliyat olacağım mı, bir rahatsızlığım mı var, neden böyleyim diye düşünceler yapıyorsunuz. Ama doktora gittikten sonra kendi enerjinizi daha çok yükselteceksiniz. Sağlığınızla ilgili korku kaygılarınızı bir kenara bırakın. Çünkü her şey güzel olacak. Evet, bakın. Özellikle açık renk gözlü erkekler, açık renk gözlü olan bayan arkadaşlarımız biraz panik halindeler. İkizler Burcu'nda. Çok takıyorsunuz, kafaya çok fazla takıyorsunuz, derinden düşünüyorsunuz, ay pardon, derinden düşünüyorsunuz. Kaygılar çok fazla ama inanın kartlar güzel. Yani öyle ben büyük problemler görmedim. Yeni bir başlangıcınız var. Ondan sonra şu anda bir boşlukta gözüküyorsunuz. Karanlık bir tünele sokuyorsunuz kendinizi. Gerek aşk konusunda düşüşe geçmişsiniz, gerek sağlık konusunda, gerek maddi açıdan bir şey satmayı düşünüyorsunuz. Kaygı, korku fazla ama önünüz gerçekten açık. Dargın çiftler kesinlikle barışıyorlar. Aşk yükselişleri aralığın 10'undan sonra çok daha güzel gözüküyor. Yeni başlangıçları var. İçe dönük yaşantınızda biraz meditasyon yapabilirsiniz. Şimdi psikolojik hap kullanan arkadaşlarımız biraz depresif. O yüzden lütfen biraz dolaşın, biraz hava alın. Bu kaygıları bir kenara bırakın. Bazen bir şey için suç mu, hata mı işledim, neden böyle oldu, bu niye böyle, böyle olmamalıydı. Bu düşünceleri lütfen, lütfen bakın üstüne basarak söylüyorum, bırakın. Bir şeyler için zaman uzaması olmuş beklentilerinizle ilgili. Dostlarınıza karşı lütfen de dikkat edin. Çevrenizde arkadaş ve dostlarınız, sosyal çevreye zaten düşkünsünüz. Hep sıkıntı almışsınız. İyilik yaptığınız arkadaşlarınızdan kaygılar, kötülükler görmüşsünüz. Yalancılara dikkat edin arkadaşlarınızın özellikle. Çünkü sizi bekleyen gerçekten bakın 8, 4, 12, 10 Aralık, 12 Aralık sizin için gerçekten muhteşem olacak diyebilirim. Şimdi biraz Marsilya tarotundan çekmek istiyorum. Bakın bir çektim, 4 kart geldi. Oo, yatağınızda ne kadar üzüntü yapıyorsunuz. Uykular bölünüyor. Düşünceler, kaygılar. Oo.
Burada şimdi para kraliçesi çıktı. Şans oyunları lütfen. Şans oyunları deneyin. Çünkü elinizde bir asa var. Sürprizler, mucizeler var. Evet, burada size güzel bir haberin gelişi var. Şimdi bir yola gitmek istiyorsunuz. Aileniz uzakta olabilir. Onları görmek isteyebilirsiniz. Yurt dışında olan arkadaşlarımızın planları var. Bu planları bir kısa bir süre duraklamada durabilir ama onun arkası güzel. Çünkü değnekler çok fazla. Bakın kazançlar ve sevinçler arkası arkasına geliyor. Evet, bu kartımızda yaş olarak 45 yaşlarında bir erkekten büyük bir iyilik görüyorum sizin açınızdan. Gerçekten çok güzel. Burada bir bayan arkadaş çıktı. Bu bayan arkadaş dargın olduğu erkek için çok gözyaşı döküyor ama arkasında güzel bir ayın doğuşu evlenme teklifi alacak. Ve büyük sevinci var. Burada yine bir erkek. Bu erkek de bir güzel bir para eline geçecek, miras gibi, şans oyunu gibi toplu bir para. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir fal. Falımın sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.